Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar yamuk kısmının test bir ile karşı karşıyayız. Hemen soru bir ile başlayalım arkadaşlar. A B C'de yamuk verilmiş. A B ile C D birbirlerine paralel olarak verilmiş. Alfa e, A açısı B açısı demiş. elli derece yüz yirmi beş derece demiş. A eksi B kaç derecedir? Yamukta ne diyorum arkadaşlar? Alt alta olan açıların toplamları her zaman yüz seksendir. Yani elli ise burası ne olacaktır? yüz otuz. yüz yirmi beş ise burası ne olacaktır? elli beş. O zaman ne olacaktır? yüz otuz eksi elli beşten çıkardığın zaman yetmiş beş sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim iki numaralı sorumuza arkadaşlar. iki numaralı sorumuzda ne var? Yine yamuk paralelliğimiz var arkadaşlar. İkizkenar üçgen yetmiş beşe yetmiş beş derece. yetmiş beş yetmiş beşten yüz elli. Buraya ne kalacaktır? otuz. Z harfinden arkadaşlar burası otuz. otuza otuz oldu arkadaşlar. Karşı tarafta ne olacaktır o zaman? yüz yirmi derece kalmış olacaktır. Gelelim üç numaralı sorumuza canlar. üç numaralı sorumuzda ise sizlere ne verilmiş? Yine paralellik verilmiş. Bu paralellikte arkadaşlar oluşan e, altı kök iki ve x santimetre x'imiz nedir? Hemen paralel kenar oluşturma yöntemimiz var arkadaşlar yamukta. Şöyle x'e x diyeceksiniz. altmış derece ise burası altmış derece diyeceksiniz. Hemen şuradan dikmemizi indirecek olursak doksanın karşısı altı kök iki ise kırk beşin karşısı altı diyeceksiniz. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı arkadaşlar iki kök üç. doksanın karşısı ise x'imiz dört kök üç yanıtını vermiş olacağız. Devam ediyorum. dört numaralı sorumuzda ise yüz altı derece elli üç derece vermiş. Hemen bakın açılar biri diğerinin arkadaşlar iki katı. Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir paralel kenar oluşturuyorsunuz yamukta. dörde dört, sekize sekizi koyuyorum ve paralel kenardan dolayı karşılıklı açıların birbirlerine nedir? Eşittir yüz altı derece. O zaman arkadaşlar yüz altı derece ise elli üç ile neyi toplarsam yüz altıyı bulurum diyorum. elli üçü. O halde burada bir ikizkenar üçgen var. sekizi de indiriyorum yan tarafa. O zaman arkadaşlar x'imiz ne oluyor? dört artı sekizden on iki santimetre olmuş oluyor. Gelelim beş numaralı sorumuza canlar. beş numaralı sorumuzda ise sizlere yamuk verilmiş. Arkasından açı ortaylar verilmiş. Buna göre yedi santimetre, beş santimetre, beş santimetre verilmiş. A B'miz bu arada on üçmüş. Ve sizlerden istenen K L uzunluğumuz nedir? Şimdi canlar e, para, e, yamuk sorularında açı ortay gördüğünüz zaman Z harfinden ikizkenarlık kullanacaksınız. Hemen şöyle birleştiriyorum nokta nokta. Aynı şekilde şöyle birleştiriyorum arkadaşlar çizgiye çizgiye. Buradan arkadaşlar ikizkenarlıktan yediye yedi. Yine ikizkenarlıktan beşe beş olduğunu bakın söylüyorum. E, on üç santimetre olması için E F ne kaldı? bir kaldı. Peki K L nedir? K L arkadaşlar içerideki yamuğun bir orta tabanıdır. Peki hocam x'imizi nasıl buluruz o zaman? beş artı bir bölü ikiden yanıtımız üç santimetre diyeceğiz. Gelelim altı numaralı sorumuza. Yine bir yamukta arkadaşlar ne sorusu? Açıortay sorusu. Hemen şu oranımızı yerleştiriyorum. beş K iki K. Hemen ne diyorum? Yamukta arkadaşlar açıortay görünce aklımıza ne gelecek? Z'den ikizkenarlık oluşturacağız. Hemen oluşturuyorum bakın. Z harfinden ikizkenarlığımızı çizgiyi koyuyorum. Arkasından şurada ne oluştu bir? Çaprazlama doğrularımız var. Yamukta karşılıklı kenarlar birbirlerine nedir? Paraleldir. Çaprazlama doğrularımız varsa ne vardır? Kelebek benzerliği vardır. E o zaman beş K'ya on beş düşerse iki K'ya ne düşecek dersiniz arkadaşlar? üç katı üç katından altı olduğunu söylersiniz. E çizgiyi çizgiden ikizkenarlık üçgenimiz vardır arkadaşlar. O zaman on üç santimetreyi koyarsanız x'imize yedi santimetre kaldığını söylersiniz. Devam ediyorum. yedi numaralı sorumuz.
A B C'de bir yamuk arkadaşlar. üç parçamız da birbirlerine paralel olarak verilmiş. D, C, K, L, A, B. A K uzunluğumuz arkadaşlar iki K dersem K D uzunluğumuz üç K olacakmış. Şimdi ne yaparız? Arkadaşlar bu tarz sorularda ben sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Kısa yolumuz. Artış miktarlarına bakın. Hemen yediden arkadaşlar on yediye ne yapmış? beş K'da arkadaşlar on artmış. O zaman üç K'da kaç artar diyorum. Kaç artar? iki katı iki katından altı artacaktır. O zaman x'imiz üç K yolunda gittiğinden dolayı yedi artı altıdan cevabım on üç santimetre olmuş olacaktır. Geliyorum sekiz numaralı sorumuza. Arkadaşlar bir yamuk sorusunda ya da bir geometri sorusunda açı ortay yükseklikse bu soru yüzde yüz nereden çözülür? İkizkenar üçgenden çözülür diyeceksiniz. O zaman arkadaşlar uzatırım. Burası nokta, burası nokta olduğunu söylersiniz. Ve buranın kenar ortay olduğunu söylersiniz. on üç ise burası bakın on üç santimetre olduğunu söylersiniz. Peki yamukta karşılıklı kenarlar paralel değil miydi? Evet. O zaman yöndeş açılardan C açısı da nokta olur dersiniz. O halde burada bir ikizkenarlık söz konusu. altı ise burası altı dersiniz. on üçten altı çıkınca x'imize ne kalacaktır? yedi santimetre kaldığını söylersiniz. Gelelim dokuz numaralı sorumuza. Arkadaşlar bir yamuğun köşegenlerinin kesim noktasından paralel bir doğru çekildiği zaman ki E F A B paralelmiş. Arkadaşlar bu uzunluk K noktasında ne yapar? Tam böyle E F uzunluğumuzu ortalar. X'i x deriz. Peki hocam ben x'i nereden bulacağım? Bakın arkadaşlar bazı hocalar bunun formülünü anlatırlar. Hiç formüle gerek yok. Kelebeği arkadaşlar yakalayın. altıya onmuş. O zaman üç K'ya ne olacaktır? beş K olacaktır. Şimdi üçgenlerdeki benzerliği kullanın. X'in arkadaşlar bakın on oranı, üç K'nın sekiz K'ya oranı. Hemen K'larımız gitti. İçler dışlar çarpımından sekiz x eşittir otuzdan. Arkadaşlar x'imiz ne olacaktır? on beş bölü dört gelecektir. Ama benden ne isteniyor? E F uzunluğu isteniyor. Yani iki katı. on beş bölü dördün iki katını aldığınız zaman on beş bölü iki sizlerden istenen yanıt olacaktır. Dikkat edin, on beş bölü dört de şıklarımızda var. Gelelim on numaralı sorumuza. Arkadaşlar bir yamukta açı ortaylar, açı ortaylar her zaman dik kesişir ve açı ortayların kesişim noktası neyin üzerindedir? Orta taban üzerindedir. Neden hocam? Çektik paraleli bakın. Z harfinden arkadaşlar çizgiye çizgi. Z harfinden arkadaşlar noktaya nokta. O halde arkadaşlar yediye yediyi koyduk. O halde arkadaşlar muhteşem şuradan burası da bakın yedi geldi. Yani orta taban uzunluğun senin yedi. yediyi nasıl buluyorsun? Alt taban artı üst taban bölü ikiden buluyorsun. O zaman on dört ise x'imiz arkadaşlar dört santimetre kalmış olacaktır. Geldim <clears throat> on bir numaralı sorumuza. A B C D arkadaşlar yamuk. A B, E F, C D hepsi birbirlerine paralelmiş. Gene bakın arkadaşlar açıortaylar ne yapmış? Paralel olarak arkadaşlar bir doğrunun üzerinde kesişmişler. Nerede kesişirler dedim ben az önce? Orta taban üzerinde kesişirler. O zaman arkadaşlar bakın bunlar her zaman birbirlerine eşittir dersiniz. Peki nasıl kesişirler? Dik kesişirler. O zaman altı, sekiz, on üçgeninden onu koyarsınız. Burası beş santimetre, burası beş santimetre olduğunu söylersiniz. Arkasından burası da arkadaşlar nedir? beş dersiniz. Neden? Muhteşem üçlüdür. O halde arkadaşlar orta taban uzunluğu ne oldu? beş artı ikiden yedi. yediyi ben nasıl buluyorum? X artı dört bölü ikiden. Dolayısıyla da on dörtten dört çıkarsak x'imizin on santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Geldim on iki numaralı sorumuza. on iki numaralı sorumuzda ne var? dört santimetre verilmiş, on santimetre verilmiş. C D arkadaşlar A B paralelmiş. C D'miz A B paralel ve orta tabanımızı vermişler. K L uzunluğumuz nedir deniyor. Bakın bunun da formüllerini arkadaşlar çeşitli kaynaklarda görebilirsiniz. Ama ben direkt olarak sizlere orta taban muhabbetini hatırlatıyorum. Bakın arkadaşlar üçgenlerdeki orta tabandan e, dörde ne olacaktır? iki olmuş olacaktır. Aynı şekilde üçgenlerdeki orta tabanından dörde ne olacaktır? iki olmuş olacaktır. Aynı şekilde üçgenlerdeki orta tabanımdan ona ne olacaktır arkadaşlar? beş. beşten iki çıktı. K L'ye üç kaldı bakın. Evet canlar, bugünkü testimizin sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.